Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda size bug göstereceğim. Mandalorlu yerin altına girmiş. Arkadaşlar Ahmet YBS bir de ben normal maç atıyorduk. Mandalorlu'yu gördük. Gördüğünüz gibi yerin altına girmiş. Böyle hasar verilebiliyor bazen.
Ama biz hasar veriyoruz. Ve loot'u galiba
Aynen. Arkadaşlar yerin altına girmiş nasılsa.
yapacak.
Yani Epic Games bu videoyu izliyorsa yani bu bug'ı değiştirmen lazım hemen veya CEO'ları izliyorsa Epic Games'in. Yani bu bug'ı düzeltmeleri gerekiyor hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o yerin içerisine girmiş. Biz de görünce şaşırdık. Bizimkiler uğraşıyor bununla. Gördüğünüz gibi hasar verebiliyoruz bazen. Ama bayağı zor. Bazen yerin altına giriyor. Yani bunu göstereyim dedim. Arkadaşlar videomuz bu kadar da kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.